Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Son dakika, Moskova'dan Türkiye'ye kritik ziyaret. Dışişleri Bakanlığı'ndan PKK mesajı, hükümleri yerine getirin. Son dakika haberi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Verşinin, Türkiye ile Rusya arasında siyasi istişareler çerçevesinde, Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal ile 8-9 Aralık'ta İstanbul'da bir araya geldi. Görüşmelerde, Birleşmiş Milletler Reformu, İstanbul Tahıl Anlaşması'nın uygulanması, Ukrayna ve Suriye'deki duruma ilişkin konular ele alındı. Türkiye, Rusya ile yaptığı siyasi istişarelerde PKK-YPG konusunda imzalanan mutabakat zaptının hükümlerinin yerine getirilmesi beklentisini yineledi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Türkiye ile Rusya Federasyonu arasında siyasi istişareler Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal ve Rusya Federasyonu, RF Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Verşin'in başkanlığındaki heyetler arasında 8-9 Aralık 2022 tarihlerinde İstanbul'da yapıldığı belirtildi. İstişarelerde, ikili ilişkilerin yanı sıra Birleşmiş Milletler Reformu, İstanbul Tahıl Anlaşması'nın uygulanması, Ukrayna, Suriye'deki durum ve sınır ötesi insani yardımlara ilişkin Birleşmiş Milletler Mekanizması, Libya, Orta Doğu, Doğu Akdeniz konuları ele alınmıştır. Tahıl sevkiyatının sürdürülmesinin önemi vurgulandı. İstanbul Tahıl Anlaşması'nın uygulanmasına ilişkin hususlar istişare edilmiş, bugüne kadar 13 milyon tonu aşkın tahılın Karadeniz üzerinden dünya piyasalarına sevk edilmesini sağlayan girişimin sürdürülmesinin ve Rus tahıl ve gübresinin de ihracının kolaylaştırılmasının önemi vurgulanmıştır. Tarafımızca, Ukrayna'daki savaşın mümkün olan en kısa sürede sona erdirilmesi gereğine işaret edilmiş, bu amaçla adil ve sürdürülebilir bir çözüm bulunması için müzakerelere dönülmesinin önemi vurgulanmış, bu amaçla taraflara her türlü desteği vermeye hazır olduğumuz yinelenmiştir. Görüşmede, Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve siyasi birliğinin korunmasına atfedilen önem vurgulanmış, ülkedeki krize 2254 sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararında yer alan yol haritası temelinde siyasi çözüm bulunması lüzumuna işaret edilmiştir. Terör örgütleriyle mücadelede kararlılık yinelendi. Tarafımızca, sadece Suriye'nin toprak bütünlüğüne değil, milli güvenliğimize yönelik varoluşsal tehdit teşkil eden PKK, YPG, PYD terör örgütüyle mücadelede kararlılığımız yinelenmiş, bu bağlamda RF ile Ekim 2019'da imzalanan mutabakat zaptının hükümlerinin yerine getirilmesi beklentimiz ifade edilmiştir.
Suriye'ye yönelik Birleşmiş Milletler sınırötesi yardım mekanizmasının uzatılmasının ülkede 4 milyonu aşkın ihtiyaç sahibine acil insani yardım ulaştırılması bakımından hayati rol oynadığı belirtilmiş, bu mekanizmayla birlikte çizgi ötesi yardımların da devam ettirilmesinin faydalı olacağı kaydedilmiştir. Görüşmede, Libya'da siyasi sürecin ilerletilmesinin önemine işaret edilmiş, ülkede en geniş toplumsal uzlaşı temelinde adil, hür ve muteber seçimler düzenlenmesine destek ifade edilmiştir. Tarafımızca, Doğu Akdeniz'de ve Ege'de barış ve istikrarın sürmesi için provokasyonlardan kaçınılmasını. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.